Arkadaşlarımız, abilerimiz, ablalarımız, on Ocak Çalışan Gazeteciler Gününüz kutlu olsun. E, bu özel gün sebebiyle bir arada olmak istedik Ticaret Odası olarak. Davetimize icabet ettiğiniz için teşekkür ederim. E, çok bir araya gelemiyoruz. Burada inşallah hem yemeğimizi yiyelim hem de e, karşılıklı soru cevap, muhabbet eşliğinde yemeğimizi bitirelim. E, tekrardan hoş geldiniz diyorum.
Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Sizin gibi gençleri böyle sivil toplum örgütlerinin de yönetici olarak görmek benim kadar bütün arkadaşlarımı mutlu ediyor.
Sağ olun.
Allah yolunuzu açık etsin. Şu anda Ticaret ve Sanayi Odası olarak Türkiye'nin en büyük ve en önemli sivil toplum kuruluşu. Sizleri de genç arkadaşlar olarak orada görmek bir Anamurlu olarak bizi ziyadesiyle mutlu ediyor. Allah yolunuzu açık etsin.
Sağ olun.
Şimdiye kadar olduğu gibi sizin döneminizde de e, hatta geçmiş döneme göre daha sık görüştüğümüzü düşünüyorum. Her ne kadar Feridun Başkan bizimle iç içeydi tabii ki. Yani birlikteydik. Ama basınla e, ilişkilerinizde siz bir tık daha üstesiniz. O nedenle teşekkür ediyorum arkadaşlarım adına.
Sağ olun.
Bizlere e, verdiğiniz destek için teşekkür ediyorum. Ayrıca burada ayrı ağırladığınız için şahsınızda bütün Ticaret Odası yönetimine teşekkürlerimi iletiyorum. Allah yolunuzu açık etsin.
Rica ederim. Sağ olun.
İnşallah Anamur için çok iyi şeylere imza atacağınıza inanıyorum.
Hep beraber inşallah.